Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Ee, evet, e, bugünkü açılım konumuz kimin aklındayım, kim sizi düşünüyor diye e, bir açılım yapacağız. Gördüğünüz gibi iki destem var önümde. Ee, bunlardan birine işte beyaz mum koydum. Diğer desteğe de turuncu bir mum koydum. Hangisine rezone oluyorsanız, hangisine enerjiniz çekiyorsa o desteği seçebilirsiniz. Zamansız zamanadır tüm açılımlarım. Ne zaman izlerseniz, bu videoya denk gelirseniz demek ki bir şeyler sormuşsunuz. Buradan alacağınız mutlaka bir mesaj vardır. Buradaki bir harften olabilir, kartlardaki bir resimden olabilir, benim söylediğim cümlelerden, kelimelerden olabilir. Kolektif açılım olduğu için size uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene şifalanması için gönderebilirsiniz. E, bu arada kanalımı e, takibi alarak e, desteklerinizi bekliyorum. Zaten takibi alıp beğenen, yorum yapan herkese şifa olsun. Twitter e, sayfamı yazın açmıştım. Yine oradan da takibi alabilirsiniz. Günlük astrolojik tüm yazılarımı paylaşıyorum. E, yine Sezgisel Macera Güliz Bağcı olarak. Instagram sayfam Sezgisel Macera olarak yine devam ediyorum. Oradan da takibi alabilirsiniz. Haftalık astrolojik yazı, günlük e, storylerde hediye kart e, ve astrolojik yazılarım ve birçok bilgiyi sayfamda paylaşıyor oluyorum. Buralardan da beni takibe alır, desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Evet, hemen e, ilk destemizle başlayacağım arkadaşlar. İlk desteği seçen arkadaşlarım e, beyaz mum. Evet, öncelikle sizi aklında düşünen kişi enerjisine bir bakalım. Biliyorsunuz ilk etapta bir enerjisine bakıyorum. Size karşı şu andaki enerjisi nedir? Sizi aklında, kalbinde saklayan, düşünen bu kişinin şu andaki enerjisi. Bir yolculuğa çıkmış olabilir. Bir yola çıkmış olabilir. Evet, enerjisi şöyle geldi. Sevgi meleği, yani sevgi dolu bir kişilik olabilir. Ee, sevgi dolu bir kişilik daha doğrusu burada. Mutlu bir aile, yuva kurma isteği, mutlu olma isteği size karşı buradaki enerjisine baktığım zaman sizinle belki bir yola çıkma, e, partnerlik yolu e, gibi düşünebilirsiniz burada. E, mutlu olmak istiyor. Kısacası kimi sizinle mutlu bir yuva kurmak istiyor. Hayalinde, aklında, düşüncelerinde, e, enerjisinde şu anda bu var. Sizi e, çok sevecen, hümanist, e, sevgi dolu, kalbi sıcak, kendi sıcak bir kişilik olarak enerjisinde şu anda güzel bir enerjiyle geldi. Peki e, bu kişinin e, şu andaki size karşı hmm, şöyle diyelim, nasıl biri, bu kişiliği nasıl? Hani fiziksel olarak olabilir, burcu bazında olabilir. Bir bakalım. Değnek kralımız, tılsım dokuzumuz. Bakın burada iki tane eril ve dişil geldi. Burada beni e, her zaman söylüyorum. Hem eriller dinliyor, e, gönderilerin altına, videoların altına da yazıyorlar sağ olsunlar. Görüyorum hepsini. E, eril enerji, değnek kralı burada geldi. Değnek kralı olarak geldi. Yaş itibariyle olgun biri olabilir ki tılsım dokuzlusundaki dişil enerji de o şekilde. Ayakları üzerinde duran, olgun, artık hani zaten burada enerjisinde de hani kişinin sizi sevgi dolu görmesi, işte artık hani hayalindeki kadın, hayalindeki erkek düşünüyor çünkü kalbinde, aklında burada diye söyleyebiliriz. Ee, eril enerji e, şöyle diyeyim, hani diğer kartları da açacağım. İlk etapta söyleyeceğim burç bazında. E, Koç, Aslan, Yay enerjileri e, şeyinde. Olgun yaşta biri veya olgun kişilikte biri, bunu da söyleyebiliriz. İlla yaş itibariyle e, alma, almayalım. Burada e, ve sözü geçen biri. E, artık kişiliğe oturmuş diyelim, burada dediğim gibi yaş olarak olabilir, kişilik olarak olabilir, olgun bir kişilik. Her şeyi düşünebilen, hani ben diyebilen işinde gücünde ve dişil enerji de burada yine aynı şekilde olgun yapıda, zaten e, birbirine paralel olarak geldi. Değnek ayrı da, e, değnek kralı ayrı da olsa e, burada tılsım dokuzlusuyla beraber. E, tılsım dokuzlusundaki buradaki dişil enerji artık ayakları üzerinde duran, olgun yapıda, her şeyini artık elde etmiş, düşünceli, anaç, e, maddi manevi e, zenginlikleri olan kişilik olarak söyleyebiliriz. Eril ve dişil olarak geldiği için burada. Peki, hı. E, yolculuk kartı gelmişti zaten burada. Peki, Sizinle güç bulan, bazı yıkımlar yaşamış, belki bazı ayrılıklar, yol ayrımları yaşamış bu kişi. Sizinle olma ihtimali de olabilir. Yol ayrımlarına gitmiş de olabilirsiniz. Hayatında bazı yol ayrımları da yaşamış olabilir bu kişi. Hayatında yükleri ağır olan ama bir nevde bunları taşımasını bilen, birçok seçeneği, birçok konu anlamında da e, işle uğraşan bir kişi de olabilir, birçok konusu. Peki, bakın burada değnek prensi görüyor musunuz? Eril enerjide, yani ateş enerjisi çok burada geldi. Ateş kartları, değnek kartları çok geldi burada. Kılıç ası, peki. Ve kader çarkı, kadersel bir döngü içerisinde olma ihtimalinizi de e, burada veriyor. Şimdi bakalım tekrar hemen bir incelediğimiz zaman. Daha önce dediğim gibi burada e, yol ayrımına gitmiş, ayrılmak durumunda kalmış kişiler olabilir bunlar. E, burada sizi düşünen, aklında, kalbinde düşünen kişi, yani e, sizinle güç bulduğunu düşünen, güçlü olduğunu, enerji aldığını, her anlamda sizi yaşanabilir kişi olarak gören bir e, kişi burada. Dediğim gibi. Şimdi e, dediğim gibi büyük bir mücadele de var. Aynı zamanda burada işte değnek kartları bir mücadeleyi, birçok seçeneği, sekiz, e, değnek sekizlisiyle beraber birçok konuyla ilgilenmek durumunda olmuş veya oluyor olan bir kişilik bu. Çünkü bakın sırtında, değnek onlusunda büyük bir artık nasıl değnekleri e, toplamış ve o kadar beli ağrıyor artık, ayakları bakın e, yürümekte zorluk çekiyor birçok konuyla, belki hayatında birçok şeyle ilgileniyor ve bunun bir yorgunluğu olan bir kişilik olarak da söyleyebiliriz burada. Tabii değnek prensi yine e, küçük adımlar atma, kimi için olgun kişilik, olgun adımlar diye söyleyebiliriz. Yaş itibariyle dediğim gibi olgun kişilik. Aynı zamanda da kimi, e, kimileri için de e, şöyle söyleyebiliriz. Tekrar yeniden acaba bir adım atsak olur mu? Ama hani burada artık kılıç asıyla beraber yeniden bir konuşma, adımla beraber e, yeniden bir konuşma ama e, diye düşünüyor.
Kader çarkı da üzerine gelmiş. Yani kadersel belki bir takım konuşmalar, bir takım durumlar burada hepsini tamamlayarak burada güç kartı ve kadersel durumlarla beraber e, diye düşünüyor bu kişi. Peki bir de şunu e, yapacağım. E, dişil enerjiler için bu sizi aklında düşünen kişi e, şu anda karşınızda olsa veya enerjisi size karşı ne söylemek isterdi? Bir tane dişil enerjiler için. Bakın ne geldi kart. Seni diyor asla bırakmayacağım diyor eril enerji. Ben senin bende gördüğün, sevdiğin insanı kendime, kendimde açığa çıkarmak istiyorum ancak hayattan korkuyorum. Çünkü birçok konuyla, burada da söylediğim gibi birçok konuyla, birçok olayla belki yükle uğraşıyorum. Ee, ama seni asla her ne olursa olsun diyor bırakmayacağım diyor. Ee, burada eril enerji otuz numaralı kartla beraber bakın kalbinde, aklında, düşüncelerinde ki o kadar paralel geldi ki kart burada e, sizi düşünüyor, yani o kadar hissediyor ki artık bakın hem burada kalpte ve burada zihinde, hem kalpte hem zihinde sizi düşünen bir enerji, e, eril enerji var. Peki e, beni dinleyen eriller için de bir dişil kart çekelim bakalım. Birinci deste için. Yansıma, bakın burada. Ben senim, ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Biz o kadar çok birbirimize benziyoruz ki, başta da dediğim gibi, biz o kadar birbirimizin yansımasıyız, birbirimize aynı oluyoruz ki birbirimizi resmen yansıtıyoruz. Ben sende kendimi buluyorum, sen de bende diye e, söylüyor. Biz birbirimizin aynısıyız dedi. Birinci deste. Peki bir de e, burada tabii biliyorsunuz e, isminde olabilecek hani harfler. Zaten yazıyorsunuz videoların altına, teşekkür ediyorum. Ee, okuyorum onları. Ee, yanıt da veriyorum fırsatım oldukça. Ee, yanıtsız genelde bırakmıyorum e, gördüğüm zaman arkadaşlar. Bakalım isminde olabilecek harfler. U harfi birinci deste. U harfi, İ harfi bu kişilerin. Peki Y harfi, T harfi, D harfi, bir tane daha çekelim. B harfi. Evet. Birinci destenin açılımı bu şekildeydi. Umarım e, beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı saygı çerçevesi içerisindeki, zaten benim takipçilerim genelde öyleler. Ee, çok çok güzel yorumlarınızı yazıyorsunuz, görüyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı teşekkür ediyorum. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen ikinci destemize bir geçelim. Bu arada ben biraz hemen bir su alayım. Bireysel açımlar, açılımlarınız için mutlaka e, videoların altına bıraktığım iletişim bilgilerinden benimle irtibata geçebilirsiniz. Ücretlidir açılımlarım. Bunları he, e, belirteyim. Bireysel açılımlarım, açılımlarımız bu şekilde. Evet, şimdi bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarım, takipçilerim, canlarım. Bakalım sizin e, nasıl gelecek turuncu mumu seçen arkadaşlarım. Bakalım. Ee, öncelikle yine e, enerjisinden başlayalım. Bakalım bu kişinin, ikinci desteği seçen kişilerin aklında düşünen, onları aklında düşünen eril veya dişil enerjisi, onlara karşı enerjisi nasıl? En iyi şekilde mesaj almaya niyet ederek çekelim. Ay tanrıçası olarak görüyor sizi. Sezgileri kuvvetli. Evet, bir yolculuk kartımız daha geldi. Cilt çakra. Evet, çakralar çok geldi. Burada bir kart daha. Güç meleği. Evet, sizi enerjisinde, size karşı enerjisinde bir. Sezgileri kuvvetli görüyor. Ee, birçoğunuz için belki yolculukta tanışmış olabilirsiniz. Hayat yolunda, e, seyahatte olabilir. Birinci çakra ve altıncı çakra sezgileri kuvvetli olarak, hani dediğiniz dedik, hani çıkar e, biri olarak belki burada e, şöyle bir mesaj da geldi. Hani şu an hislerimle beraber hani belki e, o kişinin e, rüyalarına giriyor olabilirsiniz veya o kişi sizin rüyalarınıza giriyor olabilir burada. E, sizi güçlü buluyor, sezgileri kuvvetli, e, sözleri e, ve sözleri de e, hani sezgileriyle beraber çıkabilecek, çıkabilen bir kişi olarak görüyor. Peki, güzel buluyor aynı zamanda.
Ee, şimdi şurada dişil enerji tekrar çekiyorum. Şurada da eril enerji. Yani şimdi beni dinleyen dişil e, enerjiler karşıdakini gerçekten e, nasıl buluyor dediğim zaman tam böyle eril enerji. E, ayaklarının üzerinde duran, işte sözü tutulur, dinlenir bir kişi olarak görüyor. Eril enerjilerde dişil enerjileri e, burada yine hani sezgiler kuvvetli. Bir de şu var, yani buradaki kartlarda Ay Tanrıçası ile birlikte dedik ya altıncı çakra burada enerjisinde hani birbirinizi de hissediyorsunuz, biliyor musunuz? Şurada bakın alnın, alnındaki şeyi görüyor musunuz? Birbirinizi belki e, duygularınızı ya her şeyle hissediyorsunuz. Birbirinize telepati şeklinde mesaj gönderiyor olabilirsiniz bu kişiyle beraber arkadaşlar. Enerjisi bu şekilde geldi. Peki şimdi bakalım e, bu kişinin e, olası e, enerjileri nasıl? Aşıklar kartı, size karşı büyük bir aşkı var. Yeniden bir araya gelme. Üç tane ana arkana birden geldi arkadaşlar burada. Eril ve dişil enerjiler ikinci deste. Bir tamamlanma enerjisi. Artık hani e, şurada aşıklar kartı. Yani şimdi ana arkanalar bize büyük olayları verir her zaman tarotta. Yani hayatımızda olabilecek kadersel dönemeçleri, büyük olayları verir. Şimdi üç tane ana arkana burada gelmesi, aşıklar, işte ölüm kartı, dünya kartının gelmesi artık yirmi birinci kartıdır, son kartıdır. Artık tamamlanma enerjisini verir klasik sözümüzle tar- tarot bakanların. Ama bu böyle yani. Burada bir aşık olma enerjisi, ikisinin, iki kişinin eril ve dişil ilahi bir aşk. Burada bir melek vardır. Ve e, ölüm kartı, e, belki aranızda bir şeyler bitmiş e, ve yeniden başlama ve tekrar bu kişinin enerjisinde, düşüncelerinde e, tekrar bir araya gelme, tekrar bir tamamlanma enerjisi e, sizinle olma ihtimali var burada. Peki burçlardan, hangi burçlardan olabilir? Ay kartı, çok ana arkana kartlar geliyor. Kupa beşlisi. Evet. Şimdi duygularda bir gel git enerjisi, çok mutlu olamama, ikilemlerde kalma, kupa beşlisiyle e, belki birbirinize işte arka dönme, hani bitirmişsiniz bir şeyleri, şurada dedik ya ölüm kartıyla beraber bir şeylerin bitmesi ama bu durumdan da mutlu olmama, Enerjisi düşük e, diye söyleyebiliriz. E, biraz da burada maddi anlamda da durumları mevcut bu kişinin şu andaki e, enerjisine baktığım zaman. Peki bakın kupa onlusu yine bir tamamlanmayı veriyor. Tılsım altılısı ve kılıç ikilisi, yine kalp, mantık, duygular, düşünceler, bir ikilemde kalma enerjisi, önünü görememe e, enerjisi, iki şey arasında, iki durum arasında kalma enerjileri bu kişide çok yüksek. Ha, burçlarını söyleyeyim hemen unutmadan. Burada ikinci destenin. Burada kupalar var. Duygular zaten ay kartı direkt zaten e, neyi veriyor? Akrep, yengeç ve balık burçları. E, burada tılsım kartı, işte hem de burada tılsım altılısı. E, burada e, boğa, başak e, ve oğlak burcunu veriyor. E, kılıçlar burada ikizler, terazi ve kova burcunu veriyor diye söyleyebiliriz. Bu üç e, gruptan bir e, biri olabilir burçları veya bu enerjide olabilir. Bir denge, bir denge arayışı var bu e, size kalbinde, aklında tekrar bir araya gelme, kupa onlusu. Çünkü e, bir ayrılık yaşamışsınız. Bu kişiyle büyük ihtimal çok mutsuz, çok üzüntülü bu kişi ki yazacaksınız zaten biliyorum <laughs> videonun altında. Teşekkür ediyorum tekrar. En azından işte bana burası uydu, şurası uydu ki e, işte bazılarınız diyorsunuz tamamen bana uydu. Olabiliyor yani. Tamamı da uyabiliyor. Bazı bölümler de uyabiliyor. Sonuçta burada sizin enerjinizle, kolektif enerjiyle açılan açılımlar bunlar. Evet, bu e, enerjide olan biri ve tekrar tamamlanma, kupa onlusu, dünya kartı, tekrar bir araya gelme isteği aslında kalbinde, aklında bunları düşünüyor bu kişi ve ikilemlerde kalıyor. Yani akıl, mantık, duygu, durumlar, bunu e, her anlamda alabilirsiniz diye söyleyeyim arkadaşlar. Ama büyük bir özlem duyuyor size karşı. Büyük bir özlem duyuyor size, yaşadıklarınıza karşı böyle bir enerjisi var. Üzüntülü, mutsuz yani şu an. Peki siz de bu durumda olabilirsiniz. Aynı zamanda tabii bu kişi hani kalbinde, aklında düşünen kişiyle. Peki beni dinleyen dişillere Bir tane eril kartı. Bakalım ne diyor size eriliniz? Sayende diyor ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar e, paralel geldi, denk geldi. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Ve seni kaybetmekten korkuyorum. Bu korkuyu ilk defa seninle yaşıyorum dedi eril enerji. Peki beni dinleyen şu anda denk gelen bu videoya eriller için bir dişil kartı çekelim. Medusa. Benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımda buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır, baharda çiçek açar ve bolluk bereketle e, donanırım dedi dişil enerjide. Evet, burada e, bolluğu, bereketi olan biriyim ve seninle de bolluğumu, bereketimi e, yaşadığımı e, ve seninle bir yıldızımın parladığını, şansımın parladığını e, biliyorum dedi dişil enerjide, sizi kalbinde, aklında düşünen. Peki burada olası isminde ve soy isminde olası harfler nelerdir? Bir bakalım hemen. Evet, G harfi benim ismimin Güliz'in G harfi baş harfimiz. U harfi, İ harfi. Yalnız burada e, eril enerji kaybetme korkusu yaşıyor. E, dişil enerji de hani çok kendinden emin bir enerjide. İ harfi, Z harfi, Ç harfi, L harfi, bir tane daha çekiyorum. E, S harfi arkadaşlar. Bu kişinin ad ve soyadında bulunan olası harfler bu şekildeydi. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Tekrar yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şifa oldu bile şimdiden.